Selam, ben Doruk.
Ben Uğur.
Biz İstanbul'da ev sahibiyiz.
Biz İstanbul'da ev sahibiyiz. İstanbul'da iki bin on beşten beri sürdürülebilir bir Airbnb işine giden yolu inşa ediyor, yeniliyor, tasarlıyor, organize ediyor, yatırım yapıyor ve geliştiriyoruz. Bu deneyimlerimizle Dodo'yu kurduk. Dodo sizin kısa dönem kiralama ortağınız. Gelin biz Dodo olarak ne yapıyoruz anlatalım.
Basit bir misyon belirleyerek başlıyoruz. Misyonunuz nasıl faaliyet gösterdiğinizi ve misafirlerinize sunduğunuz deneyimleri şekillendirecek.
Bize göre misyonumuz mekanları dönüştürerek hayatlara dokunmak. Yaptığımız her şeyde bunu aklımızda tutmaya çalışıyoruz.
Evinizi öne çıkarmak, benzersiz kılmak için yapacağımız her şey. Bölgenizde fark yaratarak kazancınızı arttırmanızı sağlar. Bölgenizdeki potansiyel rakipleri inceleyerek dinamik fiyatlandırma sunuyoruz.
Bu sayede kazancınızı büyük oranda arttırıyoruz. Bölgenizdeki rekabet ortamı bize mekanınızın tasarım, marka ve pazarlama çalışmaları için gerek duyacağımız bilgileri sağlayacak. Giderlerinizi üç kategori altında inceliyoruz.
İlk kategoride misafirlerimiz konaklamadan önce evinize uygun yatırım planı çıkartıyoruz. Tadilat, dekorasyon, mobilya ve fotoğrafçılık. Bunları tamamen biz sunuyoruz.
İkinci kategori ise devamlı giderler. Tuvalet kağıtları, ampuller, temizlik malzemeleri ve bunun gibi misafirler tarafından kullanılan yenilenmesi gereken ürünlerin karşılanması.
Son kategori ise yönetim, bakım ve onarım giderleri. Mekanınızı güvenli, samimi ve yaşanır kılmak için gereken her şeyi sunuyoruz. Tesisattan elektriğe, doğalgazdan kombiye, her şey bizden sorulur.
En sevdiğim kısma geldik. Açık sözlü profesyonellerden mekanınıza bir gece konaklamalarını istiyoruz. Günün her saati işin içinde olmamıza rağmen bir misafirin ihtiyaç duyabileceği şampuan veya patlak bir ampulü unutabiliriz ya da bir tasarım kusurunu gözden kaçırabiliriz. Profesyonel ekibimiz bu ufak ama önemli detaylar hakkında geri bildirimlerle hata payımızı ortadan kaldırır.
Başarılı olmak için misafirperverliğimizi işimizin odağı haline getiriyoruz. İnsanların konaklama için hep belli otelleri tercih etmesinin nedeni budur. Çünkü neyle karşılaşacaklarını bilirler.
Kendilerinden önce kimsenin kullanmadığı bir mekana adım atma duygusu, özenle katlanmış temiz havlular, başucunda telefon şarj cihazı gibi detayların düşünülmüş olması.
Ev sahipliği yapmak zor. Süreci organize edecek ve evinizin potansiyelini ortaya çıkaracak çok sayıda teknoloji, araç, kaynak ve destek kullanıyoruz. Örneğin bir Airbnb rezervasyon onayı aldığımızda e-postayla bir takvim etkinliğini tetikleyip o güne uygun temizlik personelimize otomatik olarak bildirim göndeririz.
Son teknoloji, yapay zeka destekli akıllı kilitler kullanıyoruz. Misafirlerimize rezervasyon yaptığı anda otomatik olarak konaklamaların sonuna kadar geçerli olan bir kod gönderilir ve kendi başlarına check-in yapabilirler. Bu araçlar yardımıyla Dodo size en yüksek verimi garanti ediyor.
Daha fazla tavsiyeye ihtiyacınız olursa bize her zaman ulaşabilirsiniz.
Ben Uğur.
Ben Doruk, güvenilir kısa dönem kiralama ortaklarınız.